6 yıllık mutlu birliktelikleri devam eden oyuncu çift Pelin Akil ile Anıl Altan, sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme geliyor. Alin ve Lina adında ikiz kızları olan ünlü çift, önceki gün bir düğün törenine katıldı. Törende romantik bir poz veren Akil ile Altan'a müdahale kızlarından geldi. Ünlü çift, o anları takipçileriyle paylaştı. 2016'da dünyaevine giren Pelin Akil Alin Altan çifti, 2019 yılında ikiz kızları Alin ve Lina'yı kucaklarına alarak ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşamıştı. Sosyal medya hesabından sık sık mutlu aile pozlarını yayınlayan Akil, geçtiğimiz aylarda eşinin paylaşımına yaptığı yorumla dikkat çekmişti. Fotoğraf krizi, Anıl Altan, bornozlu pozlarını ayna ayna söyle bana notuyla takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Eşinin fotoğraflarını gören 35 yaşındaki oyuncu, Altan'ın pozlarına kayıtsız kalmamıştı. Pelin Akil, paylaşıma, neden bornozla yorumunu yaptı. Anıl Altan da eşine çünkü o an üstümde o vardı yanıtını vermişti. PELINDENANILIN tatil POZUNA yorum, sosyal medyayı aktif olarak kullanan Pelin Akil, önceki gün eşi Anıl Altan'ın paylaşımına yaptığı yorumla gündem olmuştu. Güzel oyuncu, kızlarının babası Altan'ın tatil pozlarına, ben tatile giderken bunu koyman. Akıllarda soru işareti yorumunu yapmış. İki çocuk babası Anıl Altan da Pelin Akil'e, tatile gidemiyorum fotoğrafını koyuyorum yanıtını vermişti. Oyuncu çift arasındaki bu diyalog sosyal medyada gündem olmuştu. En tatlı müdahale. Geçtiğimiz günlerde kendisi gibi oyuncu arkadaşı Nilay Cafer ile Bodrum'da kısa bir tatil yapan Pelin Akil, önceki gün eşi ve ikiz kızlarıyla bir düğüne katıldı. Düğünde dudak dudağa poz veren çifte müdahale kızlarından geldi. Babalarının annelerini öpmesine müsaade etmeyen miniklerin babalarının ellerinden çektiği anlar objektiflere yansıdı. Akil ve Altan, bu kareleri büyük resmi görmek için sola kaydırabilirsiniz notuyla paylaştı. Ünlü çiftin pozlarına binlerce beğeni ve yorum yağdı.